Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Merhaba arkadaşlar, malumunuz 6-7 aydan beri 2004 model dinamik paket Renault Megane 2 araç kullanmaktayım. Ve bu aracın acemilik döneminde olduğumu söylememde fayda var. Ve dün aracın torpidosunu kurcaladığımda bir şey dikkatimi çekti. Mavi sürgülü kapaklı, içi delikli bir aparat dikkatimi çekti. Ve bu ilk etapta benim yolcu airbag'in açılıp kapanmasını sağlayan bir sistem olabileceğini düşündüm açıkçası. Acaba oraya mı adapte ettiler? İlk ben bunu düşündüm. Fakat Renault Megane 2'lerde biliyorsunuz anahtar sistemi değil kart sistemi var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ve bu kartı şöyle göstereyim. Mümkünatı yok oraya girmesinin. Sonra aklıma bu jant kapaklarının göbeğini sökmeye yarayan bu Zavazingo'nun yuvarlak şeyi gibi geldi. Tam da oturuyor yalnız ha. Ulan öyle yapın böyle yapın olmuyor yani, çıldırdım yani, resmen çıldırdım. Neyse sonra resimlerini çektim. İlk olarak ve bununla beraber videosunu da çektim. Videoyu ben kanala yükledim, hatta montajsız bir şekilde yükledim. Resmini de eve gidince direkt ilk olarak Megane Dim grubuna attım, Facebook'ta bulunan. Allah razı olsun oradaki kişilerden, yardımcı oldular ve söyledikleri şey şu. Biliyorsunuz dinamik paket Renault Megane 2'lerde soğutuculu torpido veyahut da ısıtıcılı torpidonun şeyiymiş meğersem o. Ondan sonra tabii içime bir ferahlık geldi. Onu birazdan göstereceğim. Yani Megane 2'lerde örneğin dilim döndüğünce sizlere bildiğim şeyleri paylaştım. Neydi işte bunlar? Otomatik far açıp kapatılması, yağmur sensörünün far sensörü, ne bileyim yağ seviyesinin kontrolü, test moduydu veyahut da ne bileyim araçların kapılarını kilitlediğimizde iki kere kilitleme tuşunu bastığımızda camların otomatik kapanmasıydı gibi antin kuntin bir sürü şeyini dile getirdim yani arkadaşlar. Bunun yanında bir de örneğin mesela aracı indiğimizde araçta söyleyin şunun ismini. Hani yol, karanlık bir ortamda yolu aydınlatması için selektör yapar gibi bir kere yaktığımızda belli bir saniye, ikinci kez aynı şeyi yaptığımızda daha uzun saniye, üçüncü, dördüncü de bu şekilde şeylerinin olduğunu gösterdim. Fakat onun ne olduğunu ben bilmiyordum açıkçası. Sağ olsunlar tüm Megane gruplarında, Megane 2 gruplarında, Renault gruplarında bunu paylaştığım şeyi yalnız bırakmadılar. Buradan teşekkür ediyorum kendilerine. Evet arkadaşlar, şimdi o gelin o parçayı size göstereyim arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bakın, şu anda kapattım o kapağı. İçi de boş. Yani klima açıldığında soğutmasını istemiyorsanız o kapanıyormuş vesaire vesaire. Yani bayağı bir aklımı kurcaladıydı bu olay. Nedir ne değildir diyerekten. Ve bayağı da korkuttu beni. Yani dediğim gibi ilk airbag'in şeyi zannettim ben onu. Ama Allah'tan değilmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de hani dedim ya size şu olay. Bakın böyle olduğunda direkt otomatikman karşı tarafa farı yanıyor arkadaşlar. Ve belli bir süre yanık kalıyor arkadaşlar. Ve bunun gibi bir sürü antin kuntin özelliği var. Mesela bakın içerideyken göstereceğim ben size. Şöyle hatta yan cam açık. Bakın aracımızı kilitleyeceğim. Bakın kilitleme tuşunu basıyorum. Arabamız kilitlendi. Bakın gördüğünüz üzere bütün camlar kapanıyor. Yani arkadaşlar bunun gibi antin kuntin bir sürü özelliği var. Cidden benim de bayağı bir zorlanacağım bir araç olduğunu söylememde fayda var. Donanımlı bir araç. Ve bununla beraber arkadaşlar şurada gösterebilirsem size göstereceğim. Bakın şu yuvarlak şey bel desteği olayı şoförün. Bir de bunun yanında arkadaşlar ilk arabayı aldığımda şu aparatın ne olduğu ile ilgili Megane Dim grubunda paylaştım. Bütün ilk ben bu kapıda var zannediyorum. Meğersem bütün kapılarda varmış o. Ne bileyim birçok Megane'ın şu dikiz aynası farklıydı. Benimki niye farklı diyorum. Meğersem dinamik paketlerin yağmur sensörü orada olduğu içinmiş arkadaşlar. Yani bir sürü özellik, yani benim bile şu anda sizlerle paylaşamayacağım, bilemedim bir sürü özellik. Mesela Megane Dim grubunda bir şey daha dikkatimi çektiydi mesela. Atıyorum tamamıyla.
Aracımızı çalıştıralım. Bakın, klima ile ilgili bazen bu klima kendi kendine açılabiliyor. Bakın, otomatikman açıldı. Bunu açılmadan nasıl yapabiliriz diye şey yaptıydım. Mesela bunun da Megane grubunda, MEGANE2 Club grubunda birçok arkadaş Allah razı olsun yardımcı oldu. Mesela şurada müzik kontrol ünitesinin şeyleri var. Yani bunun gibi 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 şeyler arkadaşlar. Mesela otomatik far sensöründe buradan şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Açıp kapatabiliyoruz dediğim gibi. Mesela nasıl onu da söyleyeyim bakın. Bir dakika. Mesela otomatik far kapalı diyor. Mesela şöyle açayım ben size bunu. Bakın. Durun bir dakika. Şuradan basılı tutuyoruz. Bakın. Otomatik far açıldı galiba. Durun bir dakika. Mesela otomatik farı kapatmak istediğimizde de uzun basıyoruz. Otomatik far kapalı. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.